Kripto Tracker kanalından merhaba arkadaşlar, bugün sizlere NCX borsasının düzenlemiş olduğu 30 dolarlık yatırımsız bir şekilde kazanacağımız airdrop'tan bahsedeceğim. Arkadaşlar, Kripto Tracker kanalı olarak YouTube'da sizler için içerikler üretmekteyiz. Destek olmak için abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Güncel duyuruları, airdrop duyurularını arkadaşlar Telegram kanalımıza, Kripto Tracker kanalımıza paylaşmaktayız. Telegram kanalımızda açıklama bırakacağım linkten gelebilirsiniz takipler için. Arkadaşlar, NCX borsası kayıt olup kimlik onayı yapan herkese yatırımsız bir şekilde kendi token'ını, kendi çıkaracağı token'ından 2000 adet veriyor. Peki arkadaşlar, şu an listeli değil. Neden biz buna 30 dolar diyoruz? Onu da birazdan göstereceğim sizlere. Çok basit bir şekilde buradan airdrop'tan ödül kazanacağız arkadaşlar. KYC onayı henüz tamamlanmadı dahi kayıt olunca direkt 2000 adet cüzdanımıza NCXT kendi token'ı geliyor. Peki bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Şöyle arkadaşlar, farklı görevlerle 2000 adet kayıtla ve 750 adet de referansla ödül geliyor aslında. Ve buradaki farklı görevlerle arkadaşlar, trade'lerle, spot trade'lerle, işte vadeli bonuslarla yapılan işlemlerle de ekstradan daha çok, daha fazla ödüller dağıtıyor arkadaşlar. Peki biz neden 30 dolar diyoruz? Onu da şimdi göstereyim sizlere. Borsaya girdiğimizde burada zaten hali hazırda spot ticaret işlemi mevcut. Türev işlemleri sitede yok fakat uygulama içerisinde mevcut. Ön satışa baktığımızda ön satış 5 aşamadan oluşuyor. Şu an birinci aşamada ve 0.003 dolardan ve 5. aşama yani TG'den sonra fiyat 0.015 dolar olacak. Bizlere verdiği 2000 adette TGE'den sonra yaklaşık 30 dolar yapıyor. Artabilir, azalabilir arkadaşlar. Onu zamanla göreceğiz ama şu an listeleme fiyatıyla birlikte verdiği airdrop'ta 30 dolarlık bir airdrop olacaktır. Her referansa da 750 adet verdiği için arkadaşlar yaklaşık 3'te 1'i 10 dolara yakın bir airdrop'ta referanslardan gelecek bizlere. Bir tık uzun bir süreç olabilir arkadaşlar. Şimdi detaylardan bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar buraya sizler için yatırım da yaptım. Şöyle wallet'ımıza tıkladığımızda ben buraya şöyle Asset History'den gösterelim. Yaklaşık 11,5 dolarlık bir Ethereum gönderdim. Daha sonra bunu USDT'ye change dedim. Şu an kimlik onayı pending'de görünüyor. Daha tamamlanmadı. Ama işlem yapabiliyoruz. Para yatırma işlemleri yapabiliyoruz. Henüz çekmedim. Muhtemelen kimlik onayı olduktan sonra çekme işlemi yapılacaktır. Onun yanında arkadaşlar bir de bu sayfada ön satış birinci aşama ve 5. aşamaya kadar devam edecektir. Cüzdanlarda da ön satışa katılan arkadaşlarımızın Tabi yatırım tavsiyesi değildir ama burada kilitli ve açılan coinleri gösterecektir. Airdrop bölümüne geldiğimizde burada arkadaşlar kimlik onayından sonra Telegram, Twitter, Instagram sayfalarını takip edeceğiz. Ama kesinlikle kampanya bitene kadar Telegram gruplarından ve Instagram, Twitter hesaplarından çıkış sağlamıyoruz arkadaşlar. Bu görevleri tamamlayıp submit dedikten sonra bizlere ödüllerimiz dağıtılacak ve ilerleyen süreçte bunları kendi borsasına bozdurup kazanabileceğiz. Bunun yanında arkadaşlar kayıt olmamız için neler gerekiyor onlardan bahsedeyim sizlere kısaca. Açıklama bölümüne bırakacağım referans linkine tıkladıktan sonra böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Kullanıcı adı, mail adresi ve şifre oluşturup şifre arkadaşlar özel karakter eklemeniz gerekiyor. Yoksa şifreyi kabul etmiyor. Accept diyoruz, submit diyoruz ve hesabımıza giriş yapıyoruz. Arkadaşlar ondan sonra hemen şurada profil bölümüne geliyoruz. Hemen burada verification bölümü var. Verification bölümüne geldiğimizde Verify now diyoruz ve kimlik ön yüz, arka yüz ve bir tane selfie ile Verify now diyoruz ve beklemeye geçiyoruz. Dilerseniz buradan security bölümünden Google 2FA uygulamasında kurabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar kayıt olup KYC yapıyoruz. Zaten KYC yapmadan hemen bakiyeniz geliyor arkadaşlar. Buradaki ödüllerden de bahsedelim biraz. Dediğim gibi 2000 adet ödül geliyor. Her referansa 750 adet anlık olarak yansıma yapılacaktır referanslar dolayısıyla. Spot hacimlerinde ve vadeli işlem hacimlerinde bu görevleri yapıp bu coinleri, NCXT coinleri kazanabiliyoruz. Hemen burada airdrop bölümü var. Airdrop bölümüne tıkladığımızda da buradaki işte ön satış, cüzdanımızdaki ön satışa katıldıysak bakiyelerimiz, airdrop bölümü az önce gösterdim ve referral bölümü var. Buradan referans linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza paylaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar borsa airdropları genelde değerli oluyor. Yeni çıkan bir borsa kendi coin'i çıkarınca değerli oluyor arkadaşlar. Mutlaka katılalım. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.